<coughs> Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek kişilik sufle tarifini vereceğim. Hemen başlayalım. Sufle kabımıza bir adet yumurtayı alıp çırpıyoruz. İyice çırptıktan sonra üzerine 2 yemek kaşığı değil 1 yemek kaşığı şeker ekleyelim. 2 yemek kaşığı koyarsanız çok şekerli olur. İyice beyazlatıp köpürtüyoruz, karıştırıyoruz. Çırptıktan sonra üzerine 3 yemek kaşığı süt ekleyelim. Sonra tekrar karıştıralım. 2 yemek kaşığı un. Burada arkadaşlar uzun süredir video atamıyorum, kusura bakmayın. Bu arada 1 yemek kaşığı kakao da koyun. Uzun süredir video atamıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Çünkü dersler var. Bir de biraz üşengeç birisiyim, o yüzden. Bir çay kaşığı vanilya ile bir çay kaşığı kabartma tozu da koyun ve karıştırın. İyice. Kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Ne çok katı ne de çok sıvı. Daha sonra içine 2 tane çikolata koyuyoruz. Daha akışkan olmasını istiyorsanız 3 tane de koyabilirsiniz. 3 tane koyunca daha güzel oluyor. Sonra arkadaşlar sufle kabının yarısına gelecek şekilde su ekliyoruz. Ve tencerede pişireceğiz. Ben tencere kapağını havluya sardım bu şekilde. Bu şekilde ve üstünü kapatıyorum. 10 dakika kadar pişireceğim. Cidden çok güzel oldu arkadaşlar. Bu şekilde pişti. Ocağı kapatıyorum. Evet arkadaşlar, isteğe bağlı üzerine pudra şekeri koyabilirsiniz. Bence koyun, çok güzel oluyor. Sonra arkadaşlar akışkanlığı bu şekilde. Bence çok güzel oldu. Kesinlikle denemelisiniz. Pişman olmazsınız. Bu arada videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Soru cevap videosu çekmeyi düşünüyorum. Yorumlarda yazın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.